Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda bu tığ işi örgü modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok kolay bir örgü modeli. Yeleklerinize, örgü battaniyelerinize, tığ işi bluzlarınıza, hırkalarınıza çok yakışacak bir örgü modeli. Anne ve bebek yeleklerine de çok güzel olacaktır. Gerçekten çok da kolay ve çabucak ilerleyen bir örgü modeli. Modelimiz 5'in katları üzerine kurulan bir örgü modeli. 20, 25, 35, 100, 105, 115, 120 trabzan üzerine böyle modelimizi kurabilirsiniz. Öreceğiniz örgü modelinin büyüklüğüne, küçüklüğüne göre trabzan sayısını ayarlayabilirsiniz şuradaki. Ben bu modelimizden bir de böyle bir patik modeli başladım. Daha modelimi bitirmedim. Bitirince sizlerle videosunda aynı şekilde paylaşacağım. Böyle su taşı örgü modeli yapımı. Şimdi modelimizin yapımına başlayalım. Ben bu modelimizi şöyle yazlık bir iple örmüştüm. Modelin şöyle arka tarafını da göstereyim. Yine arkası da yine aynı şekilde. İki tarafı da kullanılabilen bir örgü modeli. Şimdi böyle yeleklik bir iple yine başlayacağım. İstediğiniz ip çeşidiyle modelimizi örebilirsiniz. Öreceğiniz örgünün modeline göre, çeşidine göre. Şimdi zincir çekerek başlayalım. 5'in katları şeklinde zincir çekelim. Böyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 böyle çekerek ilerleyelim. Evet, ben böyle 35 adet zincirimi çektim. Sizler öreceğiniz örgünün büyüklüğüne, uzunluğuna göre zincir sayısını karar verebilirsiniz. Ben şimdi modeli açıklamak amacıyla böyle kısa bir zincir çektim. 35 zincirimi çektim. Kenara bir trabzan yapacağım için 1, 2, 3 zincir daha ekledim ve bu 35. zincire ikili trabzan olarak böyle battım. Böyle zincirlerimi böyle sırasıyla batıyorum.
Bu şekilde ikili trabzanlarımızı yaparak ilerleyelim. Evet, bakın bu şekilde 35 adet ikili trabzanımı zincirlerimin üzerine yerleştirdim. Bu arada tığ numaram benim 2 numara 1.75 mm. Elinize yatkın bir tığ kullanabilirsiniz. Tabi ipinizin kalınlığına, inceliğine göre de tığınızı ayarlayabilirsiniz. Şimdi eğer bunu bir yelek olarak başlamak istiyorsanız bu alt kısmını bir sıra daha ikili trabzan olarak örebilirsiniz. Ben böyle bir sıra ikili trabzan yaptım. Bunu 2-3 sırada yapabilirsiniz. Şimdi 3 zincirli bir üst sıraya geçtim ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Zincirimi bir sayıyorum. İkinciyi yaptım ve üçüncüyü de yaptım. Bakın bu şekilde 3 tane oldular. Şimdi hiç zincir çekmeden bir trabzan atlayıp bir sonrakine ikili trabzan olarak batıyoruz. Sonrasında aynı yere tekrar batalım. İkili trabzan yapalım. Bakın bu şekilde. 1, 2 zincir çekelim. İpimizi tığımıza bir kez dolayarak bir sonraki trabzanın tepesine batalım. İkili trabzan yapalım. Aynı yere tekrar batalım. İkili trabzan yapalım. Böyle bir su taşı modelimizi oluşturmuş olduk. Bir zincir çekelim. İpimizi tığımıza bir kez dolayarak 1, 2, 3, 4. Dördüncü ikili trabzanın tepesine ikili trabzan olarak batalım. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapalım. Sonrasında 1, 2. 2 zincirimi çekiyorum. İpime tığımı bir kez dolayarak bir sonraki trabzanın tepesine ikili trabzan olarak batalım. Aynı yere tekrar batalım ve bir ikili trabzan daha yapalım. Bakın bir su taşı modelini daha oluşturmuş olduk. Bir zincir çekelim. İpimizi tığımıza bir kez dolayarak 1, 2, 3, 4. Dördüncü ikili trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yapalım. Aynı yere tekrar batalım. İkili trabzan yapalım. 1, 2 zincir çekelim. Bir sonraki trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yapalım. Aynı yere tekrar batarak bir tane daha ikili trabzan yapalım. Araya bir zincir çekelim. Bakın böyle. Modelimizi böyle sıra sonuna kadar devam ettirelim. Evet, en son su taşı modelinde yaptıktan sonra burada zincir çekmiyoruz. Bir trabzan atlayıp bir sonrakine ikili trabzan yapıyoruz. Ve kenardaki 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum.
1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde. Modelimiz bir sıranın tekrar şeklinde olacak. Yani şu sırayı tekrar edeceğiz. Çok kolay bir örgü modeli. Aynı sırayı hep tekrar ederek ilerleyeceğiz. Şimdi 3 zincirle bir üst sıraya geçtim. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bakın bu şekilde 3 taneler. Şöyle. Sonrasında zincir çekmeden su taşı modelinin ortasına batıyorum. 1, 2. 2 tane ikili trabzan yaptım. Sonrasında 2 zincir çektim. Aynı yere tekrar batarak 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Bakın. Ve bir sonraki su taşı modeline geçerken bir zincir çekiyorum. Bir sonraki iki zincirli araya girdim. İkili trabzan. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batarak 2 tane ikili trabzan yapıyorum. İkinci su taşı modelimi de yaptım. Bakın şöyle. Araya bir zincir, bir sonraki modele geçiyorum. İkili trabzan, iki tane ikili trabzan, araya iki zincir, aynı yere tekrar iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki modele geçerken bir zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde bu sırayı da böyle tamamlayalım. Evet, en sona geldim. Yine burayı tekrar edelim. Burada kenar trabzanlarına geçeceğim. Zincir çekmeden geçiyorum. Ve kenardaki 3 tane ikili trabzanı yapıyorum. Modelimiz bakın bu şekilde. Aynı sırayı sürekli tekrar ederek ilerleyeceğiz. Şimdi yine bir üst sıraya geçeceğiz. Yine su taşı modelinin içine su taşı modeli, bir zincir, yine aynı şekilde böyle ilerleyeceğiz. Gerçekten çok kolay bir model. Bakın böyle. Bebek battaniyesi örmek isterseniz istediğiniz uzunlukta zincir çekin. 200, 150. Bebek yeleği örmek isterseniz 100 zincir çekin, artı 3 zincir daha çekerek bunun üzerine 100 tane ikili trabzan kurarak modeli başlayabilirsiniz. Yani modelimiz 5'in katları şeklinde trabzan çekerek başlıyoruz. Bakın ilerlemiş hali de bu şekilde. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New